Maddi sıkıntılarım dediğim gibi küçük miktarda da borçlarım olmasına rağmen ben büyük miktarda paralar kazanabiliyorum.
Buyurun.
Fakat hiçbir zaman bu paradan bir bereket göremiyorum. Yani ben diğer ayı bu paramla geçindiremiyorum. Ben örneğin mesela dün maaş aldım. Dün maaşım belki bana bir hafta, bir buçuk haftaya kadar yetecek. Fakat normal bir insana 2 ay yetebilecek kadar bir maaş alıyorum. Bu maddi yönden bir eksikliğim. Manevi olarak da e, şu şekil: herhangi bir insanla nasıl olursa olsun, bana çok iyi olsun veya çok kötü olsun, aramı çok fazla iyi yapamıyorum. Hani çok fazla muhabbet, çok fazla böyle sohbet veya çok fazla böyle güven işlemi yapamıyorum. Güven duygusu olmadığı için insanlarla aram çok ayrı. Bu ailemle, akrabalarımla, arkadaşlarımla veya dışarıdan herhangi bir tanıştığım insanla.
Tamamdır.
Sıkıntım bu.